Merhaba arkadaşlar. Bugün biz yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Oralara hani ben şuraya yetişemem.
Evet, biz bugün Arda'nın dolabını süslüyoruz. Şimdi de elimizde taşıtlar var.
Çok güzel. Arkadaşlara göstereyim.
Evet, göster anneciğim. Şimdi biz bunu Arda'nın dolabına yapıştıracağız.
Ben şuraya yetişemem.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Şurayı aç bakalım.
Şurayı mı? Sen açamadın mı?
Hı hı. Açamadım. Dur, şöyle yapacaksın. Şöyle. Evet. Çıkar bakalım içinden.
Aa, büyük araba var.
Dur. Aç şurayı tekrar. Bırak sen. Bırak elini. Al bakalım.
Yay!
Şimdi dolabı istediğin gibi süsleyebilirsin. Hadi bakalım. Önce hangi arabayı alıyorsun?
Ambulansı.
Ambulansı alıyoruz. Evet.
Ambulans.
Yukarılara yapıştır. Tekerler aşağıya baksın. Evet.
Yok çok ısık.
Ne kadar yükseğe yapıştırdın ya. Hadi şimdi devam.
Devamında. <coughs> Doldu diyordu varmış.
Şimdi ne yapıştırıyorsun?
Tren.
Tekerleri aşağı mı bakıyor trenin?
<coughs>
Tamam, onu ben alırım sonra. Tekerleri aşağı baksın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne yapıştırıyorsun?
Motor. Ama yasa şeye çıkartacağım.
Tamam ya, boyunun yettiği yerlere yapabilirsin. Biraz da şu tarafa yap. Şu tarafa yap biraz da.
Yasa mı?
Şimdi ne yapıyorsun?
İtfaiye.
Yavaş al, kopmasın.
Şimdi bu da buraya. Burada yer.
Tekerleri aşağıya bakacak. Biraz şu tarafa gelebilirsin. Kaldır yukarı elini. Yetiştiği yere kadar kaldır elini bence. Biraz yükseğe yapabilirsin.
Benim boyum büyümüş.
Şu tarafa, şu tarafa. Tekerleri aşağı baksın. Şuraya, şuraya bak. Şuraya anneciğim.
Böyle buraya bakıyor.
Biraz da şu tarafa yapar mısın? İtfaiyenin üstüne. Kaldır, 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 kaldır. Kolunu kaldır. Kaldır kolunu. Kaldır, biraz daha kaldır.
Adam mı?
Şu tarafa gel. Şöyle gel. Evet, biraz, evet. Çok güzel oldu.
Şey yarış arabası. Yarış arabası daha iyisidir biliyor musunuz arkadaşlar? Yarış arabası hın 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 yapıyor.
Evet.
Bu yarış arabaları.
Tekerleri aşağı bakıyor değil mi?
Evet. Ama şurada yapınca böyle olmuyor. Dikkat aşağı.
Aferin sana.
Çok güzel oluyor dolabın.
İmdat.
Hadi bakalım devam edelim.
Devam dedim. Burada çok araba varmış ya.
Evet, hepsini yapıştırmamız lazım.
Anne bak şu tepede baksana.
Evet.
<laughs>
<laughs> İki katlı otobüs. Hadi bakalım.
Tekerler aşağı.
Biraz şu minibüsün yanına yapıştırabilirsin. Mavi minibüsün yanına. Evet. Ne oldu? Ne sesi?
Anladım. Ne bak.
Hmm.
He, bizim binanın Kemal Harun sesi.
Hmm. Arkadaşlarına söyle, Nebahat kim? Komşu teyze.
Komşu teyze. Tren de bu. Üst kat.
Şimdi sıra trendeymiş. Evet.
Bir tane daha tren var ama. Anne şunu oradan al. Oradan bakamazsın. Ambulans ortada.
Evet, tekerleri aşağı bakıyor. Baktı mı aşağıya?
Evet.
Aferin sana.
Şimdi polis araba. Arkadaşlar bu polis arabasından korkmuyorsunuz mu?
Sen korkuyor musun?
Ben korkmuyorum hiç.
Polis arabalarının sesleri nasıl çıkıyor?
Nani nani nani.
Ambulansın sesi nasıl çıkıyor?
Vun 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 nani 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 imdat. Tekerler aşağı.
Evet. Aferin sana.
Ama bir tanesinin orada böyle kafası, hani şu trenin kafası aşağıya baktı.
Onu ben düzelteceğim sonra, tamam mı?
Hani şöyle bir mavi tatlı atan bir motor.
Evet. Şimdi ne yapıştırıyoruz?
O ışık yapısı.
Trafik lambası.
Anne ortada mavi varmış.
Evet. Bakayım.
Bak.
Trafik lambasında kırmızıda ne yapıyorduk?
Duruyorduk.
Yeşilde ne yapıyorduk?
Geçiyorduk.
Sarıda ne yapıyorduk?
Anne şuraya şöyle yapıştırdım.
Evet. Sarıda ne yapıyorduk?
Geçiyor. Hazırlanıyorduk.
Evet. Benim oğlum çok önem verir trafik lambalarına, değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin sana.
Annesini yol gösteriyor.
Annesine yol gösteriyor. Ben araba kullandığımda Arda bana yol gösteriyor, değil mi?
Evet. Araba hiç dinlemesin anne.
Evet. Yukarılara biraz boş yerlere yapabilirsin.
Anne.
Şuraya yapabilirsin bak. İtfaiyenin üstü boş kaldı. Hı hı.
Şimdi hangi arabada sıra? Taşıtta.
Bu araba değil, uçak bu.
Bakayım, göster arkadaşlarına da.
Neymiş?
Göremiyoruz ki, yapıştır öyle bakalım.
Neymiş?
Çek elini. Uçakmış, evet.
Uçakmış.
Hı hı. O zaman biz bunları yapıştırmaya devam edelim. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay, kanalıma unutmayın. Bay bay.
Ama söyleyemiyorsun ki sen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Şu kadar iyiymiş. Devam ediyoruz.
Biz devam ediyoruz yapıştırma.
Size bir şey söyleyeceğim. Bakar mısınız kitap dolabıma?
Evet, oğlumun kitap dolabı. Kitaplarını dizdik. Bir videomuzda da bunları gösteririz, tamam mı?
Bizim videomuzu niye beğenmiyorsunuz ya?
Neden beğenmiyorsunuz ya?
Niye? Şunu göstereyim herkese kitabımı. Yani bu şarkıyı kitabımı. Şimdi bak.
<laughs> Tamam, arkadaşların gördü. Hadi bay bay yapalım, kapatalım.
Bir tane daha göstereceğim.
Onları da başka yarın gösteririz, tamam mı?
Anne,
Başka bir videoda gösteririz. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
sana bir şey göstereceğim.
Arda bana bir şey göstersin. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. El salla.
Onları söyleyeceğim.